Arkadaşlar selamlar, süreklilik konusunun ikinci testine hep beraber başlayalım. İlk soruda iki altı kapalı aralığında sürekli bir f fonksiyonu için f üçün beş olduğu söylenmiş. Arkadaşlar iki altı kapalı aralığında sürekli ise ve f üç eşittir beş ise bir kere belli bir noktada sürekli olmak ne demekti arkadaşlar? Belli bir iç noktada sürekli olmak o noktadaki sağ ve sol limitin birbirine eşit ve bu limit değerinde gerçek görüntüye eşit olması demekti. Dolayısıyla f üçün beş olduğunu biliyorsak o halde biz şunu biliyoruz aslında, bu fonksiyonun x eşittir üçteki limiti de yine ne olmalıdır? beş olmalıdır. Peki. Yani bunu da eğer ki açacak olursak üçteki sağ limitinde sol limitinde beş olduğunu biliyoruz. üçteki sağ limit, üçteki sol limite ve o da üçteki gerçek görüntüye yani beşe eşitliyoruz. Peki. İlk öncül x üçe sağdan yaklaşırken fx eşittir beş olur diyor. Doğru mu? Kesinlikle doğru arkadaşlar. F fonksiyonu üçteki sağ limitinin beş olduğunu biliyoruz. Peki. Daha sonra bakalım f dört büyüktür f üç diyor. Şimdi biz sadece sürekli olduğunu biliyoruz. Fonksiyonun artan mı yoksa azalan mı olduğunu bilmiyoruz. Dolayısıyla f dört ile f üç arasındaki e, kıyaslamayı kesinlikle ve kesinlikle yapamayız arkadaşlar. Üçüncü öncüle geldiğimiz zaman f fonksiyonu azalan bir fonksiyon ise o halde f fonksiyonun üçteki sol limiti f beşten küçüktür, özür dilerim büyüktür deniliyor. Arkadaşlar f fonksiyonu sürekli olduğu için f fonksiyonun üçteki sol limiti, f fonksiyonu üçteki sol limiti aslında f'in üçteki görüntüsüne eşit midir? Eşittir. Yani bu öncüde ne söyleniyor? f üç büyüktür f beş söyleniyor. Peki ama ön koşul olarak ne verilmiş bakın? F fonksiyonu azalan ise demiş. Azalan fonksiyonlarda biliyorduk ki apsisler büyüdükçe görüntüler küçülecektir. Dolayısıyla arkadaşlar küçük olan apsiste daha büyük görüntüye sahip olacağız. O halde üç beşten küçük olduğu için x eşittir üçteki görüntü olan f üç, x eşittir beşteki görüntü olan f beşten daha büyük olmalıdır. Neden? Çünkü fonksiyonumuz azalan bir fonksiyon. O halde üçüncü öncülde doğrudur diyoruz. Böylece cevap bir ve üç diyerek ikinci soruyla devam ediyoruz. Arkadaşlar selamlar, geldik ikinci soruya. Fx fonksiyonun kuralı verilmiş. Bu fonksiyonun sürekli olduğu en geniş aralık reel sayılar fark A kümesi olduğuna göre A kümesi kaç elemandır diyor. Sürekli olduğu en geniş aralık reel sayılar fark A kümesi olduğuna göre bu A kümesi arkadaşlar bu fonksiyonun sürekli olmadığı noktaların Oluşturduğu küme olmalı. O halde bakıyorum bu fonksiyon nerelerde sürekli değildir? Şurada bir küp köklü ifade var. Küp köklü ifadenin iç kısmı negatif de olabilir, pozitif de olabilir, sıfır da olabilir. Dolayısıyla işaret ile ilgili hiçbir problemimiz yok. Ancak rasyonel bir ifade burada barındığı için rasyonel ifadenin paydasının asla sıfır olmamasını isterdik. Çünkü payda sıfır olmaya kalkarsa fonksiyon o noktada tanımsız olacaktır. Tanımsız olduğu için de sürekli olma hakkını kaybedecektir. O halde x eşittir iki değeri bu fonksiyonun sürekli olmadığı bir apsistir. Devam edelim arkadaşlar. Mutlak değer x artı beşe bakıyoruz. Mutlak değerli bir ifadenin iç kısmının sıfır olması veya da pozitif olması veya da negatif olması bizim için hiçbir problem oluşturmuyor. Her yerde tanımlıdır diyebiliriz. Ee, devam edelim. Artı ne yazmış bakın burada? X bölü x kare eksi dokuz. Yine rasyonel bir ifade var. Kesirli ifadelerde paydanın sıfır olma durumunda fonksiyon tanımsız olacağı için o noktada sürekli olamaz diyoruz. O halde x kare eksi dokuzu sıfır yapacak değerler, yani üç ve eksi üçte arkadaşlar, üç ve eksi üçte bu fonksiyon tanımlı değildir. Tanımlı olmadığı için de sürekli değildir diyoruz. Dolayısıyla sürekli olmadığı noktalar iki, eksi üç ve üç apsisli noktalar. O halde arkadaşlar bu A kümesi kimlerden oluşuyor? Eksi üçten, ikiden ve üçten. Dolayısıyla A kümesi kaç elemanlı oldu? üç elemanlı oldu diyoruz ve üçüncü soruyla devam ediyoruz. Arkadaşlar selamlar, geldik üçüncü soruya. Fx fonksiyonun kuralı tanjant x bölü iki sinüs x eksi bir olarak verilmiş. Bu fonksiyonun sürekli olduğu en geniş aralık reel sayılar fark A kümesi olduğuna göre A kümesinin sıfır iki pi kapalı aralığında kaç elemanı vardır denilmiş. Şimdi bakalım. Arkadaşlar bu fonksiyonun, şimdi tanjant x fonksiyona bakıyorum. Tanjant x fonksiyonu tanım kümesinde sürekli bir fonksiyondur. Sinüs x fonksiyonu da tanım kümesinde sürekli bir fonksiyondur. Dolayısıyla bu fonksiyonun sürekli olmaması için tanımsızlık getirmesi lazım. Yani fonksiyonlardan kaynaklı herhangi bir kopma, parçalanma, sıçrama olmayacaktır. Ancak ve ancak tanımsız olursa, e, tanımsız olduğu noktada tabii ki de sürekli olması beklenemez. O halde arkadaşlar bakıyoruz, bu ifadeyi tanımsız yapan değerleri araştırmamız lazım. Karşımızda kesirli bir ifade olduğunu görüyoruz. O halde paydayı sıfır yapan değerlerde ifade tanımsız olacaktır. Dolayısıyla o noktalarda sürekli olamaz deriz. O halde paydayı sıfır yapan değerlere bir bakalım. iki sinüs x eksi bir eşittir sıfır.
Denklemini sağlayan x değerleri için ne söyleyebiliriz? Sinüs x'in bir bölü iki gelmesi gerektiğini söyleyebiliriz. Eğer ki sinüsün bir bölü iki olduğu noktalar varsa arkadaşlar o noktalarda bu fonksiyon tanımlı olmayacaktır. Dolayısıyla da fonksiyon sürekli olmayacaktır. O halde bakalım hangi aralıkta bahsedilmiş? sıfır iki pi aralığında. Sinüsün bir bölü iki olduğu arkadaşlar. Kim var ilk olarak akla gelen? otuz derece yani pi bölü altı. Tabii ki yüz seksen eksi otuz da olabilir. Yani arkadaşlar beş pi bölü altı da olabilir. Doğru mu? Evet, yüz seksen eksi otuz. yüz elli derece. beş pi bölü üç yazdık. altı da olabilir. Peki başka var mı arkadaşlar sıfır iki pi kapalı aralığında? Yok. Zaten üçüncü ve dördüncü bölgede sinüs negatif değerler alıyor. O halde pi bölü altı ve beş pi bölü altıda bu fonksiyon tanımlı değildir. Dolayısıyla sürekli değildir. Dolayısıyla cevap Bursa yapanlar yanıldılar. Neden? Çünkü pay kısmında fark etmesen de aslında orada da bir rasyonel ifade var. Tanjant x dediğimiz ifade nedir arkadaşlar? Sinüs x bölü kosinüs x. Yani bu tanjant x de tüm reel sayılarda tanımlı değildir sonuçta. Ne zaman tanımsızlık getirir? Paydanın yani kosinüsün sıfır olduğu durumlarda tanımsızlık getirecektir. O halde kosinüs x'in sıfır olduğu durumları da incelememiz lazım. Kosinüs ne zamanlar sıfır arkadaşlar? Pi bölü iki ve pi bölü ikinin tek katlarında sıfır değerini aldığını biliyoruz. O halde pi bölü iki ve üç pi bölü iki e, x değerleri için pi bölü iki ve üç pi bölü ikide de yine kosinüs sıfır olacaktır. Kosinüs sıfır olunca tanjant tanımsız olacaktır. E, tanjant tanımsız olunca fonksiyon tanımsız olacaktır. Dolayısıyla fonksiyon sürekli olamayacaktır diyoruz. O halde arkadaşlar bu fonksiyonun sürekli olmadığı küme, sürekli olmadığı elemanların oluşturduğu küme A kümesi ise A kümesinin sıfır iki pi kapalı aralığındaki elemanları kimler, bakın yazalım beraber. Pi bölü altı, beş pi bölü altı, pi bölü iki ve üç pi bölü iki. Yani dört tane elemanda sıfır iki pi aralığında bulunan dört tane elemanda e, bu fonksiyon sürekli değildir diyebiliriz. Geçtik dördüncü soruya. Arkadaşlar selamlar, geldik dördüncü soruya. A bir gerçek sayı olmak üzere f fonksiyonu reel sayılardan reel sayılara tanımlanmış ve fx fonksiyonun kuralı x eşittir üçü kritik nokta alarak parçalı olarak tanımlanmış. Bu fonksiyon x eşittir üç noktasında sürekli denilmiş. X eşittir üçte sürekli ise ne anlamalıyız arkadaşlar? Fonksiyonun üçteki limiti fonksiyonun üçteki gerçek görüntüsüne eşit olmalı. O halde hemen bakalım. Fonksiyon üçteki gerçek görüntünün zaten altı olduğunu gördük. F üç eşittir altı diyoruz. Peki bu fonksiyonun üçteki limiti nedir acaba? Hemen bakalım.
Şimdi üçteki limit derken arkadaşlar sonuçta x'ler üçe yaklaşıyor. Yani x'ler üç olmuyor. O halde x eşit değildir üç kısmında araştıracağız cevabı. Hemen bakıyoruz. Burada fonksiyon x kare eksi a bölü x eksi üç olarak tanımlı. O halde düzenleyelim. Limit x'ler üçe giderken x kare eksi a bölü x eksi üç ifadesi karşımıza geldi. Şimdi arkadaşlar x'ler üçe giderken bakın burada paydanın sıfıra yaklaştığını görüyoruz. Payda sıfıra yakınsıyor ama bu ifadenin cevabı bir reel sayı eşit olmalı. Yani limit var olmalı. Sonuçta bize sürekli olduğu söylenmiş. O halde payda sıfıra yakınsıyorken limitin buna rağmen var olabilmesi için tek yol neydi? Pay kısmının da sıfır olması ve böylece sıfır bölü sıfır belirsizliği giderilerek geri kalan ifadede limit araştırılmasıydı. O halde x'ler üçe yaklaşırken pay kısmının da sıfır getirmesi lazım diyoruz. Pay kısmında x'i üçe yaklaştırsam x kare eksi a ifadesi sıfır getirmeli. Ne zaman? X üçe yaklaşırken. Hemen yerine yazalım. dokuz eksi a eşittir sıfır. Demek ki a değeri buradan dokuz olarak karşımıza çıktı. Yani bu ifade neye döndü? Limit x'ler üçe yaklaşırken x kare eksi dokuz bölü x eksi üç. Evet. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Aslında biz a değerini bulduk. Daha e, abartmaya, devam etmeye gerek yok. Yine de x kare eksi dokuzu eğer ki x eksi üç çarpı x artı üç olarak ayırsaydık x eksi üçler sadeleşecekti. İfade neye dönecekti? X artı üçün x eşittir üçteki limitine dönecekti. E, x de üçe yaklaşmaya çalışırsa üç artı üç ne olacaktı? altı olacaktı. Zaten gerçek görüntünde altı olduğunu biliyorduk. Dolayısıyla bunların birbirine eşit olduğunu buradan da göstermiş olduk. Biz a değerini dokuz olarak bulmuştuk. O halde cevap Ceyhan diyerek beşinci soruyla devam edelim. Arkadaşlar selamlar, geldik beşinci soruya. Fx fonksiyonun kuralı parçalı olarak verilmiş ve bu fonksiyon her x reel sayısı için sürekli olduğu söylenmiş. Her reel sayıda sürekli ise kritik noktalarda da sürekli değil midir arkadaşlar? Sonuçta onlar da birer reel sayı değil mi? O halde kritik noktalara bakıyorum bir ve iki. Demek ki bu fonksiyon x eşittir birde de x eşittir ikide de sürekli. Yani bu fonksiyonun birdeki sol limiti, hatta şöyle yazalım, artık pratik yazabiliriz bence arkadaşlar. F'in birdeki sol limiti f'in birdeki sağ limitine ve o da f'in birdeki gerçek görüntüsüne eşit. Aynı zamanda f fonksiyonu ikideki sol limiti f fonksiyonu ikideki sağ limitine, o da f fonksiyonu ikideki gerçek görüntüsüne eşit diyoruz. Şimdi ilk kısmı inceleyelim. birdeki sol limit x'ler birden küçükken fonksiyon kuralı y eşittir iki x eksi bir olarak verilmiş. O halde x'ler bire soldan yaklaşırken bu ifade iki eksi birden nereye yaklaşır arkadaşlar? bire yaklaşır. Eşittir dedik. birdeki sağ limit birin biraz sağındayken fonksiyon y eşittir ax artı b olarak tanıtılmış. O halde x'ler bire sağdan yaklaşırken bu ifadede a çarpı bir artı b, yani a artı b'ye yakınsar diyoruz. Zaten birdeki gerçek görüntüde bakın burada.
birdeki gerçek görüntüde de yine A artı B değerinin geleceğini görebiliriz. Peki şimdi geldik iki için arkadaşlar. Hemen ikideki sol limite bakalım. X'ler ikiden küçük eşitken fonksiyon kuralı y eşittir ax artı b olarak tanıtılmış. O halde burada x'ler ikiye yaklaşırsa, x'ler ikiye soldan yaklaştı ne geldi bakın? iki a artı b ifadesi geldi. Peki bu da eşittir diyoruz ikideki sağ limite. X'ler ikiden büyükken fonksiyon kuralı y eşittir x kare artı bir olarak verilmiş. O halde burada x'ler ikiye yaklaşırsa bu cevap da x kare artı bir yani dört artı birden nereye yaklaşacaktır? beşe yaklaşacaktır. Şimdi sonuç olarak ne bulmuş olduk? A artı B eşittir bir ve iki A artı B eşittir beş bulduk. Arkadaşlar ikinci denklemden ilk denklemi çıkartacak olursak iki A'dan A çıktı, A kaldı. B'den B çıktı, sıfır kaldı. beşten bir çıktı, dört kaldı. Demek ki A değeri dörtmüş diyoruz. A'nın dört olduğunu istediğimiz bir denklemde yerine yazarsak B ifadesini de sanıyorum ki eksi üç olarak buluyoruz. Peki B ifadesi de eksi üçmüş. Peki şimdi bize ne sorulmuş? A eksi B. A eksi B yani dört eksi eksi üç. O halde cevabın yedi olarak Edirne seçeneğinde karşımıza geldiğini görüyoruz. Arkadaşlar selamlar, geldik altıncı soruya. A bir reel sayı olmak üzere fx fonksiyonun kuralı parçalı olarak tanıtılmış ve bu fonksiyon gerçel sayılar kümesi üzerinde sürekli olup grafiği x eksenini kesmemektedir deniliyor. Grafik x ekseni kesmiyorsa cevap hiçbir zaman sıfır olmuyor demektir, doğru mu? Ve arkadaşlar ve devam edelim. Bu fonksiyon neydi? Sürekliydi. Tüm gerçel sayılarda sürekli ise o halde kritik nokta olan x eşittir birde de sürekli değil midir? Dolayısıyla arkadaşlar bu fonksiyonun birdeki sol limiti birdeki sağ limitine ve o da birdeki görüntüye eşittir. Hemen bakalım birdeki sol limitine geliyor. X'ler birden küçükken buraya x yerine bir yazarsak bakın iki artı a'ya yaklaşıyor. birdeki sağ limit zaten birdeki görüntüye eşit. Çünkü burada büyük eşit var bakın. O halde x'ler bire yaklaşsın. Ne oldu burası? sekiz bölü a ifadesi karşımıza çıktı. Şimdi buradan içler dışlar çarpımı yapacak olursak arkadaşlar a kare artı iki a eşittir sekiz gelecektir. Denklemin iki tarafından da sekiz çıkarttık. A kare artı iki a eksi sekiz eşittir sıfır oldu. Çarpandan ayıralım bakalım. A artı dört çarpı a eksi iki eşittir sıfır ise o halde a ya eksi dört olmalı ya da iki olmalı diyoruz. Şimdi ya eksi dört olmalı ya da iki olacak. Peki ama hangisi? Bakın bunu anlayabilelim diye bir bilgi daha verilmiş. Grafik x eksenini hiç kesmiyor denilmiş. Hmm.
Şimdi a değeri eksi dört olsa, a değeri eksi dört olsa bakın. Şöyle yapalım. Bu ifade ne olarak karşımıza çıkıyor? iki x eksi dört oluyor. iki x eksi dört. Peki bunu sıfır yapmak için x yerine ne yazmam lazım? iki yazmam lazım ama birden küçük x'ler burada, birden küçük x'ler için bu ifade bu şekilde tanımlı. O halde x'e iki yazamıyorum. Yani üst parçadan, üst parça yardımıyla x ekseni kesemiyorum. Tamam. Peki acaba alt parça yardımıyla kesebiliyor muyum? Hemen a yerine eksi dört yazdım. İfade neye döndü arkadaşlar? X artı yedi bölü eksi dört. Bu ifadenin sıfır olması için x'e eksi yedi yazmam lazım. E zaten birden büyük eşit olan x'ler için bu ifade tanımlı. O halde x'e eksi yedi yazamadığım için yine x'in, daha doğrusu a'nın eksi dört olmasının hiçbir sakıncası yok. Sonuçta diğer parçayı da sıfır yapamıyorum. Dolayısıyla cevabımız eksi dört arkadaşlar ama yine aklımızda kalmasın diye diğer değeri de bir verelim bakalım karşımıza nasıl bir şey çıkıyor. Bakınız. Eğer ki a değeri iki olsaydı, a eşittir iki olsaydı. Buyurun düzenleyelim. Şu ifade arkadaşlar ne gelecekti bakın? iki x artı iki gelecekti, doğru mu? Şimdi bu ifadeyi sıfır yapmak için x yerine ne yazmamız lazımdı? Eksi bir yazmamız lazımdı. E bu ifade x'ler birden küçükken tanımlıydı. Eksi bir değeri de birden küçük bir değer. Dolayısıyla x yerine yazabilirim. E x yerine yazdığımda da cevap sıfır gelecekti. E cevap sıfır gelince bu demektir ki grafik x ekseni kesecekti. Ancak biz kesmediğini biliyoruz. O halde a değeri iki olamaz diyoruz. A değeri iki olamaz. Böylece a değerini eksi dört olarak Bursa seçeneğinde yakalamış oluyoruz. Arkadaşlar selamlar, geldik yedinci soruya. Fx fonksiyonu x eşittir eksi biri kritik nokta olarak tanımlanmış ve parçalı olarak bize tanıtılmış. Bu fonksiyon x eşittir eksi bir noktasında sürekli denilmiş. X eşittir eksi birde sürekli ise eksi birdeki sol limit eksi birdeki görüntüye ve o da eksi birdeki sağ limite eşit değil midir? Muhteşem üçlüyü hatırlayalım. Kesinlikle öyle. O halde hemen başlayalım. Eksi birdeki sol limit x'ler eksi birden küçükken fonksiyon kuralı y eşittir ax artı iki olarak tanıtılmış. Burada x'ler eksi bire yaklaşırsa cevaplar eksi a artı ikiye yaklaşır. Bu ifade eşittir dedik. X eşittir eksi birdeki gerçek görüntü. O halde eksi bir yerine yazdık. Eksi bir yedi daha ne geldi arkadaşlar? altı geldi. Bu ifade de eşittir. Eksi birdeki sağ limit x'ler eksi birden büyükken kural y eşittir bx artı bir olarak verilmiş. O halde burada x'ler eksi bire yaklaşırsa ifade de eksi b artı bir değerine yaklaşacaktır. Şimdi öncelikle arkadaşlar şu ikiliyi çözelim bakın. Burada ne görmüş olduk? iki eksi a eşittir altı. Dolayısıyla a değeri eksi dört olarak bulundu. Sonra da, sonra da şu ikili ifadeyi birbirine eşitleyerek başlayalım çözüme. altı eşittir eksi b artı bir. O halde eksi b eşittir beş, yani b değeri de eksi beş olarak karşımıza çıktı.
Şimdi A'yı bulduk eksi dört, B'yi bulduk eksi beş. Bize ne sorulmuş? A çarpı B. Yani eksi dört çarpı eksi beş. O halde çarpacak olursak cevabın yirmi olarak Edirne seçeneğinde göründüğünü görebiliriz. Arkadaşlar selamlar, geldik sekizinci soruya. Şekilde f fonksiyonu reel sayılardan reel sayılara tanımlı olmak üzere y eşittir fx fonksiyonun grafiği verilmiştir. Süper. F fonksiyonun x eşittir iki apsisi noktada limiti olduğu halde sürekli değildir denilmiş. Bakalım gerçekten de bakın ikideki arkadaşlar sol limite bakalım beraber. Biz ikiye soldan yaklaşırken cevaplar dörde yaklaşıyor. Biz ikiye sağdan yaklaşırken cevaplar yine dörde yaklaşıyor. Dolayısıyla x eşittir ikideki sağ ve sol limit birbirine eşit. Dolayısıyla x eşittir ikide limit var. Ancak ikideki gerçek görüntü bir iken limit değeri dört. Yani görüntü limitten farklı. O halde x eşittir iki apsisi noktada limit olduğu halde bu fonksiyon sürekli değildir diyoruz. Birinci öncülün doğru olduğunu gördük. İkinci öncül f fonksiyonu x eşittir eksi iki apsisi noktada süreklidir. Aman ha aman aman aman. Arkadaşlar eksi ikide yani burada kocaman bir sıçrama var, doğru mu? Eksi ikiye soldan yaklaşırken cevaplar artı üçe gitmiş. Eksi ikiye sağdan yaklaşırken cevaplar eksi bire gitmiş. Burada bir sıçrama var. O halde x eşittir eksi ikide kopma var. Dolayısıyla fonksiyon x eşittir eksi ikide sürekli değildir diyoruz. Son öncüle geldik. F fonksiyonu x eşittir sıfırda süreklidir denilmiş. Hemen bakalım. Evet, sıfır civarında hiçbir kopma yok bakın arkadaşlar. sıfır civarında sıfıra soldan yaklaşırken cevaplar eksi ikiye yaklaşıyor. Sıfıra sağdan yaklaşırken cevaplar yine eksi ikiye yaklaşıyor. E sıfırdaki gerçek görüntü desem o da eksi iki. Yani sıfır civarında bakın arkadaşlar. Şöyle bir alalım. Hangi parçayı inceliyoruz? sıfır civarında. Evet, şu parça. Bakın burada hiçbir kopma yok, hiçbir sıçrama yok, tanımsızlık yok. Farklı bir yerde değerin tanımlanmış olma durumu yok. O halde x eşittir sıfırda bu fonksiyon süreklidir diyoruz. Cevap bir ve üç diyerek dokuzuncu soruyla devam ediyoruz. Arkadaşlar selamlar, geldik dokuzuncu soruya. Fx eşittir iki x eksi a artı beş bölü x artı üç a eksi on iki fonksiyonu reel sayılar fark a kümesinde sürekli olduğuna göre a kaçtır diye sorulmuş. Arkadaşlar böyle rasyonel bir ifadenin sürekli olmaması için paydanın ne olması lazımdı? Sıfır olması lazımdı. Paydayı sıfır yapan ifade de bu fonksiyon tanımlı değildir. Tanımlı olmadığı için de sürekli değildir. Bakıyoruz arkadaşlar, reel sayılar kümesinden a değeri atılmış. Neden bu a değeri atılmış? Demek ki bu a değeri bu fonksiyonun kuralına baktığımızda paydayı sıfır yapan değermiş. Yani orada tanımsızlık varmış. O halde Paydadaki ifadeye bakıyoruz hemen. X artı üç a eksi on iki ifadesini sıfır yapan x değerinin ne olduğunu görüyoruz bakın. A olduğunu görüyoruz. O halde x yerine a yazarsak a artı üç a eksi on iki değeri sıfır eşitmiş. Yani dört a eşittir on iki. Demek ki a değeri de üç olarak Ceyhan Çaka Denizli seçeneğinde karşımıza çıkmış oluyor. Arkadaşlar selamlar, geldik onuncu soruya. Y eşittir fx fonksiyonu apsisi iki olan noktada sürekli ve x ikiye yaklaşırken fonksiyonun görüntüleri de eksi ikiye yaklaşıyor diyor. Şimdi arkadaşlar x eşittir ikide sürekliysek o halde bu fonksiyon ikideki sol limiti ikideki sağ limitine, o da ikideki gerçek görüntüye eşit değil miydi? E zaten ikideki limitin eksi iki olduğu söylenmiş. Yani ikideki sol limit de eksi iki, sağ limit de eksi iki ve fonksiyon burada sürekli olduğu için ikideki gerçek görüntü de eksi iki olmalı. Hemen bakıyoruz. Burada ne yazılmış bakın. Fx fonksiyon ikideki sol limiti. ikideki sol limitin zaten eksi iki olduğunu biliyoruz. Artı dedik. Burada ne yazılıyor bakalım. Aman dikkat. Limit x'ler ikiye sağdan yaklaşırken fx eksi f iki. Gençler f iki dediğimiz şey burada bir sayı. Bu eksi ikidir. Bu net bir sayıdır, doğru mu? Çünkü burada bir limit yok bakın. ikideki net görüntü diyor f iki. Yerine hemen eksi iki yazdık. İçeride ne var? Fx var. Bir fonksiyon var. Neredeki limit sorulmuş? ikideki sağ limit. ikideki sağ limit zaten eksi iki idi. O halde bu da eksi iki getirecek. Dolayısıyla burası eksi iki eksi eksi iki. İki defa eksi gelirse artı olur arkadaşlar. O halde eksi iki artı ikiden şu ifade ne getirdi bize? sıfır cevabını türetti. O halde cevap da eksi iki artı sıfırdan eksi iki olarak Bursa seçeneğinde karşımıza çıkmış oluyor. Şurayı biraz daha düzenli veya detaylı yazmamız gerekirse arkadaşlar bakın. Limit x ikiye sağdan yaklaşırken fx eksi limit x ikiye sağdan yaklaşırken f iki ifadesidir aslında bu. Şimdi ilki f fonksiyonu ikideki sağ limiti demektir. F fonksiyonu ikideki sağ limiti zaten eksi iki olduğunu biliyoruz bunun. İkincisi ise bakın f iki dediğimiz şey burada bir sayı, net bir sayı. Sabit bir ifade yani. Dolayısıyla x'ler burada ikiye mi yaklaşmış, beşe mi yaklaşmış, ona mı yaklaşmış önemli değil. Dolayısıyla bu ifade direkt f ikinin kendisine eşittir. O halde burada f iki yazacaktır. F iki yazacaktır. Tabii ki arada ne var arkadaşlar? Şöyle bir düzenleyelim şurayı. Evet, arada eksi işareti var. Eksi f iki. Şimdi f'in ikideki sağ limiti zaten f'in ikideki gerçek görüntüsüne eşitti. X de eksi iki idi. Eksi ikiden eksi iki çıkartılırsa cevap sıfır gelir demiştik. Böylelikle geldik on birinci soruya.
Arkadaşlar selamlar, on birinci sorudayız. F fonksiyonu reel sayılardan reel sayılara tanımlı olmak üzere. Fx fonksiyonun kuralı x eşittir a'yı kritik nokta kabul eden bir parçalı fonksiyon olarak tanıtılmış ve bu fonksiyon x eşittir a'da süreklidir denilmiş. X eşittir a'da sürekli olduğuna göre bu fonksiyonun a'daki sol limiti a'daki sağ limitine, o da a'daki gerçek görüntüsüne eşit değil midir? Kesinlikle. Hemen bakalım a'daki sol limit için x'ler a'dan küçükken bu fonksiyon kuralı x kare eksi a kare bölü x eksi a olarak tanıtılmış. Hemen arkadaşlar bakın şöyle devam edelim. X kare eksi a kare bölü x eksi a. Hatta güzel yazalım, nizami yazalım. Şöyle ki limit x'ler nereye yaklaşıyor? A'ya soldan yaklaşıyor. İfade ne olarak karşımızda? X kare eksi a kare bölü x eksi a. Şimdi x'leri a'ya yaklaştırdığımız zaman burada pay kısmında a kare eksi a kare yani sıfır yazıyor. E paydada da a eksi a, o da sıfır. sıfır bölü sıfır belirsizliği var. O halde kangren noktalardan kurtulmayı e, hatırlayalım arkadaşlar. X kare eksi a kareyi çarpanına ayırdık. X eksi a çarpı x artı a bölü payda da ne var? X eksi a. X eksi a'lar sadeleşti mi? Şimdi x'ler a'ya yaklaşsın bakalım. A, a daha bu cevap ne oldu arkadaşlar? iki a oldu. Peki güzel. Devam edelim. A'daki gerçek görüntüye veyahut da sağ limite. Gerçek görüntüyle sağ limit zaten birbirine eşit olarak verilmiş. Bakın büyük eşit verilmiş. O halde hemen f'in a'daki görüntüsüne bakalım. Bu da neymiş? Fonksiyon orada y eşittir x kare olarak tanımlı. X yerine de a yazacak olursam cevap ne gelir? A kare gelir. Şimdi biz f a'nın a'daki sol limite eşit olduğunu biliyorduk. Yani iki a'ya eşit olduğunu biliyormuşuz. O halde arkadaşlar ne geldi buradan bakın. A kare eşittir iki a. Dolayısıyla a kare eksi iki a eşittir sıfır. Yani a parantezinde a eksi iki eşittir sıfır. O halde a değeri ya sıfırdır ya da nedir arkadaşlar? ikidir. Evet, bu denklemin çözüm kümesi sıfır ve ikiden oluşuyor. Bize ne sorulmuş? A'nın alabileceği en büyük değer sorulmuş. sıfır mı iki mi? Hangisi daha büyük? Kesinlikle iki. Böylece cevap Bursa seçeneği diyoruz ve on birinci soruyla beraber bu testin de sonuna gelmiş oluyoruz. Umarım faydalı olabilmişizdir arkadaşlar. Faydalı olabildiysek yapmamız gerekeni hatırlıyoruz ve bir sonraki testlerde ve yine diğer konularda da görüşmek üzere. Hoşça kalın, acille kalın.